Şu anda Doğanşehir ilçemize ait ilçe merkezinde bulunuyoruz. Burası daha önce bizim belediyemizin tarafından kiralanan otopark ve minibüslerin durağı olarak, minibüslerin kalktığı alan olarak kullanılıyordu. Ve depremden sonra, 6 Şubat depreminden sonra hayatın normalleşmesi gerekiyor. Ve bu normalleşme süreci içerisinde de faaliyet gösteren esnaflarımızın, depremden önce faaliyet gösteren esnaflarımızın bir şekilde dükkanlara ihtiyaçları var. Ancak şu anda açılacak merkezde dükkan kalmamış. Tamamen yıkılmış durumda. Ağır hasarlı durumda, orta hasarlı durumda. Vatandaşların gidip de orada dükkan açması ve alışveriş yapması mümkün gözükmediği için biz de hemen hızlıca esnaflarımıza bir çarşı kurulması konusunda görüş birliğine vararak ben belediye başkanı olarak bu işin öncülüğünü hemen ilk etapta aldım. Ve zemin reglajını belediye olarak ilk etapta ben yaptım zemin reglajını. Sonra Büyükşehir Belediye'miz ve karayollarından aldığım asfaltlara zemin buraya asfaltladım. Ve bu şekilde zemin reglajıyla asfaltını tamamladıktan sonra ve görüşmemiz neticesinde Sivas Belediye Başkanımız 50 tane kendisi konteyner esnaf için indireceğini söyledi. Ve bu şu anda gördüğünüz bu konteynerları Sivas Belediye Başkanımız tarafından gönderilmiştir. Şu anda bu etrafında çevre düzenlemesi yapılmakta. Ve 12 tane, son 12 tane konteynerimiz kaldı. Bu 12 tane konteynerimiz geldikten sonra esnaf çarşımız, konteyner çarşımız 50 tane olarak tamamlanmış olacak. Ve biz de bunu yarın saat 2'de, Cuma günü saat 2'de ilçemizin kaymakamı, belediye başkanı olarak ben ve Esnaflar Odası Başkanı ile birlikte toplanıp esnaflarla bir araya gelip nasıl bir yönetim izleyeceğimizi belirleyerek esnaflarımızı buraya artık yerleştirmeye başlayacağız. Ve hayatın normalleşmesi açısından da önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ve bu esnaflarımız için Yeterli bir konteyner çarşı olarak karşılamaya yetersiz kalıyor. Biz bunun belediye olarak hemen gittik. Vahap Küçük Meydanı'nın karşısındaki olan yerleri bir inceledik. Vatandaşların oradaki arsa sahiplerinin telefonlarını bulduk tek tek. Arsa sahipleriyle görüşerek rızalarını aldık. Sonra da Çevre Şehircilik Bakanımızın ikinci, üçüncü gelmesinde kendisiyle görüşerek TOKİ mensuplarıyla birlikte görüşüp oranın zemin reglajını ve zemin düzenlemesini TOKİ tarafından yapılmasını sağladık. Şu anda TOKİ orada çalışıyor. Ve buraya da ikinci konteyner çarşıyı kurmak suretiyle 68 tane inşallah oraya da bir konteyner çarşı kuracağız. 50 tanesini bu 50 tane oraya kuracağımız konteyner çarşının 50 tane konteyneri de Halkbank Genel Müdürlüğü tarafından gönderilecek. Ve ikinci konteyner çarşımızda inşallah bu şekilde tamamlamış olacağız. Ayrıca görüldüğü gibi devletimiz, belediye olarak, devlet olarak biz sahadayız, çalışıyoruz. Ve hızlı bir şekilde vatan, memleketin normalleşmesi adına ilk etapta çadırların verilmesinde, akabinde konteynerlerin, konteyner çarşıların, konteyner yerleşim yaşam alanlarının kurulmasında, esnaf çarşıların kurulmasında ve TOKİ'nin yaptığı ihaleler sonucunda normal hayata geçiş sürecinde inşallah TOKİ'de kazmayı vurarak şu anda temeller atma durumuna geldi. Devlet olarak, belediye olarak hiç boş durmadan çalışılıyor. İlk günden beri Sivas Valimiz koordinatör vali olarak burada görev yapmakta. Sivas Belediye'miz gelmiş bize destek olmakta. Sancaktepe Belediye'miz gelmiş bize destek oluyor şu anda. Ve Cumhurbaşkanımız ilçemize geldi. Bakanlarımız ilçemize geldi. Milletvekillerimiz ilçemize geldi. Ve bu şekilde memleketimizde mütakip defalar ziyaretlerde bulundular. Hemen hemen tüm bakanlarımız ziyaret ettikleri gibi neler yapılacağı konusunda bize yardımlarını, desteklerini esirgemediler. Ve ilçemize önemli bir katkı sundular. İnşallah bu sıkıntılı süreçleri el birliğiyle kısa sürede atlatacağız Allah'ın izniyle.